Firkat eyledikten sonra neler çektim bilmedin. Onca yaş döktüm ardından, bir gün bile silmedin. Hasta olup düşüverdim yataklara, gelmedin. Desene ay güzel, böyle mi düşmüşüm gözünden, böyle mi? Anlamadım ki acaba kaç mevsim geldi gitti. Baharda erguvanlarda narin çiçekler bitti. Bu yorgun gönle bunca hasret inan ki yetti. Desene ay güzel, böyle mi düşmüşüm gözünden, böyle mi? Resimlerini çıkarıp bir bir duvara astım. Ağlayıp hasret dolu yaralarıma tuz bastım. Bir kelime dahi söyleyemedim. Hepten sustum. Desene ay güzel, böyle mi düşmüşüm gözünden, böyle mi? Ovalarda bir ceylandın, bozkırda bir tezene. Rab yaratmıştı seni tümden özene bezene. Bir anda alevler attın gönlümdeki düzene. Desene ay güzel, böyle mi düşmüşüm gözünden, böyle mi? Zehir akıtıp dilinden amansızca yakındın. Yüreğime karşı zulümkar bir tavır takındın. Ne vakit gelsem kapına kaçtın, benden sakındın. Desene ay güzel, böyle mi düşmüşüm gözünden, böyle mi? O bal ağzından çıkan her cümle zehir zemberek. Hal böyleyken kurban, nasıl dayansın sana yürek? Gel merhamet eyle ey cananım, bana sen gerek. Desene ay güzel, böyle mi düşmüşüm gözünden, böyle mi? Kaç zemheri uğradı memlekete, sayamadım. Yüz bin defa baktım o ay yüzüne, doyamadım. Sen ateş düşürdün bağıma, bense kıyamadım. Desene ay güzel, böyle mi düşmüşüm gözünden, böyle mi?